Haydi bir, iki, üç, üç, haydi bismillah. Tamam. Allah.
İki, üç.
otuz altı, otuz altı burada çalışma yapsın. otuz dört diğer olaya baksın. Sen burada kal.
Kardeşim eline dikkat et. Elini içeri al. Çekmeyin. Neyi çekiyorsunuz ya?
Haydi boş yap burayı.
Yasak değil hanımefendi. Şu an için geçici süreli olay yeri inceleme, olay yerini bir şey
İşi olmayan burada beklemesin. Hadi bakalım bir daha alın.
O zaman o arabanın şeyine düşer.
Sen dördüncüde kaçmışsın. Üçe kadar saymışsın.
Bu sabahleyin başlamış zaten. Aşağıda onlar e, gene birbirleri husumet var herhalde, bilmiyoruz. Orada iki silah sesi duyduk biz öğlene doğru. Akşamüstü de onlar devam ettiler e, aralarındaki şey herhalde. Burada takır takır sağa sola. Bir tanesi buraya geldi. Diğerleri işte diğer e, kalçasından vuruldu. Bu kadar. Bir şey görmedik yani.
İçeride de şey var, mermi izi var. Onu da çekersen. Ha sen şeyden, haber ajansı.
Buraya da mı geldi?
Camdan buraya geliyor işte.
Ya burada oturanlara nasıl gelmedi?